Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Gazi Yaşargil. Ankara Üniversitesi'nde okudum. Abim Erdem ve Günay e, yurt dışında okudu. Alman bin dokuz yüz kırk dört yılında Almanya'da bir yıl çalışmamdan sonra İsviçre'ye gittim. İsviçre'nin çok, en çok çikolata tüketen ülke olduğunu öğrendim. otuz Ekim bin dokuz yüz altmış yedi'de bypass adlı ameliyatı çıkardım. Ameliyat bitince herkese bak bakışa kaldık. Ameliyat, ameliyatın başarılı geçtiğini söyleyince herkes sınıfta birinci olan kişi kimdi diye beni parmak gösterdiler. Yüzyılın sinir cerrahı seçildim.